Merhaba arkadaşlar, ben Haqqus, kanalıma hoş geldiniz. Videonun girişini çıkışında yapmak istemezdim ama giriş yapmadığımız için çıkışından bir giriş yaptım. Bu da düşündürücü bir cümle oldu. Yanımda fena makine Fahri var. Fahri sağ olsun bizim arabamızın fena olması konusunda bize elinden geldiği kadar desteklerini sağlıyor. Her gün benimle geziyor arkadaşlar. Gidip tavanı kaplattık. Tavanı kaplatırken arkadaşlar bir zımpara olayımız vardı. Zımparalattık. Hani tavanda baya baya pütür pütür şeyler oluşmuş. Daha sonra da arkadaşlar sağ olsun Konuş Reklam destek verdi ve ücret almadan tavanımızı kapladı. Çok da güzel oldu. 10 numara oldu. Şimdi de arkadaşlar daha önce tavanı kelermiş bir arabamız vardı. Şimdi ona gördüğünüz gibi Fahri ile birlikte bir projeye giriştik. Arabayı böyle biraz daha elle tutulur cins bir şey yapacağız. Bunun için girişimlerimiz başladı. Önce arabanın tavanını arkadaşlar zımparalatıyoruz. Daha sonra da üstüne folyo çektireceğiz. Daha sonra da internetten Fahri'nin sitesinde bir direksiyon görmüştüm. Direksiyon nereden çıktı? Direksiyon kılıfı görmüştüm. Onu aldık, getirdik. Kargoyla geldi az önce. Onu da uygulayacağız arabaya. Bakalım nasıl olacak. Göstereceğim. Aa, adam yapıyor ya.
Adam göstermeden çekelim.
Tamam git ha, elini çek. Evet, zımparalama işlemi bitti. Şimdi de folyolama işlemine geçtik. Arkadaki spoiler'dan başladık. Ön tarafa doğru gidiyoruz. Fahri var, ben varım. Abim var, çocuklar var. Her zamanki gibi. Bu aynı renk ruhsatta bir şey demezler herhalde ya da muayenede falan değil mi dayı?
Yetişemiyorum telefon var. Bende yok mu? Ha. Ha, yani. Bu arada da.
Ben şimdi anladım, araba satarken böyle kıçını yukarı çıkartıyorlar, ağzını aşağı verirler ya. Araba daha seksi duruyor.
Çok da güzel oldu. 10 numara oldu. Şimdi de arkadaşlar bir tane direksiyon kılıfı satın aldık. Fahri'nin kanalında bulabilirsiniz o direksiyon kılıflarını. Fahri'nin arkadaşlar Instagram adresini aşağıda bırakıyor olacağım. Satın almak istiyorsanız hoşunuza giderse eğer oradan girip satın alabilirsiniz. Ben girdim aldım. Fahri de sağ olsun dikerim ben abi dedi. Ben bak yapamam. Alacağım ama yapacaksan alacağım dedim. O da sıkıntı değil dedi. Şu an saat 7. Karga bokunu yemeden Fahri atladı geldi sağ olsun. Şimdi dikimine geçelim bakalım. Hoşunuza giderse de dediğim gibi Instagram adresini Fahri'nin aşağıya bırakıyorum. Onun sitesine, onun Instagram'ına gidip satın alabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bayağı çeşidi var. Ben bunu beğendim. Karbon desenli falan. Neyse merak ettirmiyorum. Direkt hadi çekimine geçiyorum.
Music keeps me on and on. You got the feeling. The music keeps me singing. Yeah. Music keeps me dancing. Yeah. Music keeps me dancing. Yeah. Music keeps me dancing. Music keeps me on and on. You got the feeling. The music keeps me singing.
Yeah. Music keeps me dancing.
Evet arkadaşlar, direksiyonu sağ olsun Fahri bitirdi. Bayağı güzel oldu arkadaşlar. Eski haline nazaran, eski haline kıyasla. Bir de böyle hani karbon desenli olması ekstra ekstra güzel. Hani bunu biz aldığımızda korkmuştuk işin açığı, dikemeyiz vesaire, elimizde kalır diye. Ama hiç de öyle olmadı. Fahri daha önce ben bir arabaya dikmiştim abi dedi. Sağ olsun, ben olsam yapamazdım ama Fahri destek verdi. Yaptık, şu an bir sıkıntı yok. Gayet güzel oldu bence. Arabamızı gittikçe değiştiriyoruz. Bayağı bir şey yapacağız arkadaşlar, planlıyoruz. Şu göğsü söküp maviye boyayacağız. Arabanın tavanını kaplattık zaten. Ön kısımdan iki tane mavi şerit düşünüyoruz böyle tavana doğru. Şuradaki derileri sökeceğiz arkadaşlar. Oraya mavi. Yine şu maviden arkadaşlar. Araba siyah ve mavi temalı olacak. Burayı da maviye boyayacağız. Oralar da mavi olacak. Tahminimce gayet güzel bir şeyler çıkacak ortaya. Evet, sen ne düşünüyorsun Fahriciğim?
İleride projelerimiz devam edecek. Ama çok güzel şeyler yapacağız arabaya. Takip etmeye devam edin.
İnşallah yapacağız. Satacağız. Yeni araba alacağız arkadaşlar. Onu da yapacağız. Hepsini Fahri'nin Instagram'ından takip edebilirsiniz. Gelişmeleri. Ben de YouTube'a atıyor olacağım. Oradan da izleyin. Kanala abone olun. Destek verin. Instagram adreslerimizi de beğenin. Benim Instagram adresini hiç beğenmiyorsunuz arkadaşlar. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.